Evet arkadaşlar, Alparslan ve Batur Alp'e bugün ne aldık? Otobüs ve neydi?
Şey minibüs.
Minibüs aldık, evet. İkisi birbiriyle yarışacak şu an. Hadi bakalım başlatalım. Hadi çocuklar.
Yeah!
Aç, açın, açalım hadi oğlum. Hadi bir bakalım hangisi yenecek, hangisi kazanacak.
Açmadılar.
Evet ve şu an yarış başladı. Yarış başladı. Evet, sarı olan Batur Alp'in, kırmızı olan Alparslan'ın, Alparslan iki çıktı. <laughs> Atma ama üzerine atma. Güzelce koyalım lütfen lütfen. Evet, şu an çarpışıyorlar. Şu an çarpışıyorlar. Acaba Alparslan iki, Batur Alp iki tökezledi şu an. Evet.
Beş tokat attım.
Şu an Batur Alp bir sıfır önde.
Hayır.
Şu an Batur Alp bir sıfır önde. Kırmızı olan Alparslan'ın, sarı olan Batur Alp bir. <laughs> Alparslan iki gene uçtu. <laughs> Ama Alparslan hile mi yaptı acaba?
Hayır, yapmadım.
Evet, çarpışıyorlar şu an. Şu an durum iki bir. Allah! Batur Alp iki düştü. iki iki oldu. <laughs> Evet, tekrar başladı yarış. Şu an Batur Alp gidiyor Alparslan'ınkine doğru ama <laughs> Evet. <laughs> Alparslan. Alparslan'ınkini ittirecek mi Batur Alp'inki? Hayır. <laughs> Evet. Şu an ne olacak bakalım. Seyrediyoruz heyecanla. Allah! Batur Alp'inki uçtu. <laughs> Tekrar koydu. Allah gene uçtu. <laughs> Bir daha koydu. Yavaş koy oğlum. Evet. Batur Alp atak yapabilecek mi? dört iki şu an Alparslan önde. Alparslan'ınki mi uçacak? Hayır. Şu an bakıyoruz. Kıran kırana bir mücadele. Allah! Alparslan'ınki uçtu. dört üç oldu. Şu an bakıyoruz tekrar. Şu an bakalım Alparslan Batur Alp Alpa, Batur Alp iki uçtu gene. Batur Alp düzelt oğlum arabanı. <laughs> Düzelt babayı. Evet, şu an çarpışan arabalar devam ediyor. Evet. Acaba Alparslan mı Batur Alp mi kazanacak? Durum dört dört şu an galiba.
Benim benim. Hayır, ben beşim. O dört. O dört. Ben beşim.
Bakalım. Allah! Batur Alp'inki uçtu gene.
Ay. Ay yaşasın, benim aldı, beni aldı.
Allah, çarpışıyorlar şu an. Şu an kıran kıran bir... Aa, Alparslan'ınki çıktı. beş beş oldu durum.
Hayır, ben altıyım.
Ha, altı beşmiş, pardon pardon.
Altı beş.
Pardon sayın seyirciler. Şu an Alparslan altı beş önde. Ama Alparslan'ınkine çarpıyor Batur Alp'inki.
Baba.
Evet. E, evet oğlum. Hadi sok oyna.
Evet, tekrar bakıyoruz. Allah, az kalsın gidiyordu Alparslan'ınki. Tekrar gitti Alparslan, altı altı oldu. Şu an tekrar bakıyoruz. Kıran kırana bir mücadele. Alparslan'ınki sıyırdı Batur Alp'inkini. Şu an çarpışacaklar. Evet, çarpışma geliyor. Allah. Sıyırdı tekrardan. Allah çarptı. Hafiften tık sesi geldi.
Sıyırıyorlar.
Ve Allah, çok büyük bir çarpışma meydana geldi. Allah! Batur Alp'inki uçtu gene. yedi altı.
Yedi altı.
Alparslan'ınki şu an ayakta kalıyor. Direnmeye devam ediyor. Şu an çarpışmak üzerelerdi, çarpışmadılar.
Ne?
Evet, Batur Alp, Alparslan Batur Alp'inkine çarptı. Şu an Batur Alp Alparslan'ınkine çarptı. Hayır, devrilmedi. <laughs> Şu an bir daha çarpışacaklar. Batur Alp'inki Alparslan'a çarptı. Alparslan'ı da kat etti. Ve berabereyken bitirelim mi çocuklar? Bitirelim mi?
Sekizde bitiyor.
Tamam, sekizde bitecek. Hadi bakalım. Batur Alp Alparslan, Batur Alp iki uçtu. sekiz yedi oldu. Kazanan Alparslan.
Sekiz. Şimdi tekrar, tekrar.
Du- duygularını dinleyelim. Duygularını dinleyelim. Ne düşünüyorsun? Yarışı kazandın. Mutlu musun?
Ay, çok mutluyum yani.
Sen nasılsın Batur Alp? Sen de mutlu musun oğlum? He? Sen de mutlu musun babacığım?
Tamam, şimdi ikinci bu tura geçiyoruz. Baba ikinci.
İkinci tura geçelim mi? İkinci tur hadi başlasın. Tekrardan başladı. Acaba Batur Alp mi kazanacak? İkinci tura Alparslan mı çarpıştılar? Büyük bir çarpışma meydana geldi. Evet. İkisi de direkten dönüyor. Batur Alp'inki tekrar tökezledi. Oğlum yavaş koyar mısın biraz? Alparslan mı Batur Alp mi? Alparslan sen de otur. Sen de otur babacığım. Bakalım hangisi kazanacak. Alparslan iki uçmak üzere uçtu. bir bir.
Ne?
Allah! Batur Alp iki de uçtu.
İki bir, iki bir.
Tekrar tekrar başladılar. Alparslan ve Batur Alp hangisi bakalım. Vay! Batur Alp iki tekrar uçtu. Yavaş koyar mısın oğlum?
Üçüm. Üçüm, üçüm, üçüm. Üç bir.
Batur Alp, senin duygularını alalım. Memnun musun? Yarıştan memnun musun oğlum?
Yeah!
<laughs> Batur Alp kazandı.
İki üç. Hayır, iki üç.
üç iki tamam, bu, bu roundu Batur Alp kazandı. Tekrar başladı.
Hayır, ben kazandım.
üç iki. Şu an Alparslan'ın geri ittirdi ve Batur Alp iki kazanmadı. Aa, uçtu Alparslan, üç üç oldu. üç üç oldu. Tekrar Allah, Batur Alp iki uçtu bu sefer de. dört üç.
Bakalım kim kazanacak? <laughs> Batur Alp. O sayılmasın ya abisi ya.
Ay bayıldı.
beş üç oldu. Allah, Batur Alp'inki kenardan kenardan gidiyor. Alparslan'ınkini ittirebilecek mi? Hayır, ittiremedi. Tekrar geliyorlar. Bu sefer çarpışacaklar. Büyük bir çarpışma. Hayır, olmadı. <laughs> Bakalım bakalım bakalım. Gene gene kıran kırana bir mücadele izliyoruz. Batur Alp şu an hile mi yapıyor acaba? Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Allah! Alparslan iki uçtu. beş dört beş dört. Seninki uçtu maalesef.
Hayır al. Anne. Hadi koyalım.
Ver hadi koyun koyun.
Hadi koyayım. Ha. Otur. Ha.
Evet. Tekrardan koyduk. Ba Batur Alp'inki büyük bir darbe vurdu Alparslan'ınkine. Ve Alparslan iki uçtu.
Ya beş beş.
Abisi o koyabilir mi?
Ve ay.
Tamam, beş beş olsun, o koysun hadi.
Ya bak. Benimki.